Herkese merhaba arkadaşlar. Yeniden Erangel'da klasik moddayız. Yıl dönümü kutlama modu yine. Şöyle güzel bir şekilde Luna Park'ımıza inelim abi. Sağlam bir fight atmak istiyorum. Böyle bol killi. Kile doyduğumuz bir maç çıksın istiyorum. Bakalım hayırlısı. Bir dörtlü bitti. Çok iyi oldu. Ne yapıyorsun oğlum benim killerime sen? Dıştan bir gelen var da. Göremiyorum ki ağzına tükürdüğümün şeyini. Bot mudur nedir çözemedim de. Abi benim killerime sıkıyor ya herkes. Ben anlamadım ki. Durun bir lan. Yürü git lan buradan manyak. Bir miktar 556 bulabilir miyim artık şu sıkarma? Olur mu? Abi şu Uzi'yi alacağım. Daha bayağı bir adam var çünkü nasıl bir kalabalık indi anlamadım ki ben. Killerimin de çoğu gelmedi henüz. Bak bak benim killimi vuruyor orada. Burada biri var. Burada biri var önce. Dolsana lan. Biri daha. Lan oğlum ne oluyor lan? Oy. Dadından yenmez. Yağından balından yenmez. Olaya bak. Abi var ya resmen coştuk şu an burada. 13 kill ayrıldık. Çok güzel çıktık ama daha böyle ufak tefek pusan birileri vardır diye şüpheleniyorum. Bak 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 bak. Benim killerimi çalmışlar hep. Bunların çoğunu ben bayılttım ya. Sizin var ya ben bot gibi botunuza ya. Gelen bot vurdu ha onları. Diğer taraftaki adamlara döneceğim diye kaçırdım ya. Hızlı bir şekilde toplanacağım ve yollara devam olacağız abi. Aa, o ne lan?
Kardeşim sizler ne aldınız ben anlamadım ki. Burada bir 556 toplayalım. Bir de bir M4 falan bulacağızdır zahir. Şu Scar'ımı geri alacağım abi. O ne lan? Abi ne oluyor? Her yerde kill var. Hadi bakalım uzaklaşalım buralardan şimdi. Şurada bir buggy var. Şu buggy'ye kadar uçayım abi. Oradan sonrasını araçla artık. Drop bana çok yakın. Bir tık da kasma var. Önce Luna Park'a bakacağım abi. Ondan sonra drop'a doğru gideceğim. Önceliğim şu an Luna Park. Hop bu ne lan? Arabanın arkasındayım. Lan botmuş var ya, boşa heyecan yaptım ama yapacak bir şey yok. Riske atamam, böyle dikkatli oynamamız lazım abi. Bir uzatılmış ver bana ya. Abi şu tepeden önce bir keselim bir. Aa adam var, vallahi adam var. Gel bakayım lan buraya. Ne yapıyordun sen, bana mı bakıyordun? Manyak. Böyle beynin gider işte. Buraya duracağım, sağdan çıkacağım. Soldan bekleyeceklerdi çünkü beni. Ona ikinci kar vurmam şöyle bir işe yaradı ki. Evet, hızlı öldü, yetişemedi diğer arkadaşı. Ben o bölgeye birikeceklerini düşündüm. Dediğim gibi de oluyor yine ama diğer arkadaşını da vursak iyi olacaktı.
Paşam. Lan kaybolma be. Ben anlamıyorum ki nasıl bir şey. Düşmesi lazımdı ona sanki o. Şimdi bu arkadaşımız nerede? Çok önemli. Lan müzik sesinden duyamıyorum ya. Şu müzik sesi olmasa iyi burada. Lan benim arabamı aldı. Asla. Topla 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 da. Abi çok zoruma gitti ama ya. Atar mısın canım? Ya arabamı alıp kaçmak nedir kankam ya? Böyle bir şey olabilir mi? Nereye kadar gideceksin acaba? Ben merak ediyorum. Şimdi sağ tarafa doğru bir tane adam gidiyordu. Karla güzel bir vuruş yapmıştım. O kilidi arayacağım abi bulabilirsem. Şu araca binelim. Vallahi gördüm. Ulan var ya. Şu uçmayı iyi ki koydular ya. Sol tarafındaymış. Bana doğru gidiyormuş o da. Hemen onu da bitirelim. Yüksek ihtimalle bot diye düşünüyorum ama tabii hiçbir şeyden emin olamıyoruz. Oo, iki kişi. Lan. Bot bot. Sakinim. Bot, o yüzden sakinim abi. Sıkıntı yok. Bot mot hepsini vuracağız abi. O nasıl bot lan? Takım arkadaşım bunlar. Ben anlamıyorum bu ne ya? Oğlum botlar birbirine takım arkadaşı mı oluyor? Ben çözemedim. Bu çok saçma bir durum abi ya.
Bu arada kalması iyi. Ona bak. Bir gelmemiş. Güzel güzel güzel. Drop'a birileri yüzmüş olsaydı çok güzel olurdu şu an bizim için ama maalesef öyle bir şey olmadı. George Pool'un içinde adam var mı yok mu bakmamız lazım hızlıca bir. Oo. Köprü tarafı. Yo arka tarafı. Aynen köprü tarafı yine. Gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Kankam var ya sen o keskin nişancıyla tek atamadın ya. Hop bir daha göstereyim. Bu sefer yedin. Ananı. Öyle bir AKM vuruşu yok oradan kardeşim. Öyle bir AKM vuruşu yok ya. Ya giden maça bak ya. Şu şekilde giden lan ben sizin yakın mesafenize bir girmedim ya. Abi ya oradan öyle bir AK vuruşu yok ha. Yani sprey attı adam resmen. Ben anlamıyorum. Gümüş bir. Ya bu ne biliyor musunuz arkadaşlar, bakın bu adam. Bu adam gelmiş. Sıfır hesapla girmiş. Sıfır hesap da değil, anlamıyorum. Şey falan da var. Tavası falan da var, anlamıyorum. Yani hileyi açmış girmiş belli ya. Başka bir şekilde olamaz. İzlemek istiyorum. Çok merak ediyorum ben bu adamı şu an. Ah ah ah. 3 seviye set almışmış pezevenk. Sen beni orada nereden gördü direkt? Nerelerden? Ne yapacak ben çok merak ediyorum ya. Hadi bakalım. Bak. Bak gördünüz. Gördünüz kardeşimi. İşte böylesi orospu çocuklar yüzüne biz bu oyunu oynayamaz olduk. Hemen bildir abi. Hile, otomatik nişan, duvar hilesi, turbo, mermi, röntgen ne varsa. Silah tepmesi kaldırma, diğer.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Umarım yani oynadığımız oyunlara, emeklerimize bir karşılık gelir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Arkadaşlar hemen ölüm tekrarını gösteriyorum. Bak keskin nişancılığı yapamıyor. Hemen AK'yi alıyor eline. Bak olaya bak. Bak. Bak yine vuramadı. Orada beni yine vuramamıştı. Canı azalınca hileyi açtı abi. Bak hileyi açtı şu an. Skopu kapatacak. Gördüğünüz gibi.